Ee, iyi günler diliyorum efendim. Rica etsem bana köy minibüslerinin nereden kalktığını söyler misiniz lütfen?
Ne yalvarıp durun? Söyleyeceğiz. Şu taraf.
Ee, oldu o zaman. Sağ olun.
Yolun açık olsun. Ara mutlaka.
Tamam ya. Çok abartmayın. Sanki dünyanın bir ucuna mı gidiyorum? Ara ara görüşürüz yine.
Ara ara diyorsun Badegül. Ara ara mı göreceğiz yani biz seni şimdi? Ne kadar rahat konuşuyorsun böyle.
Ne yapayım Halim? İsteyen gelir ara ara görür. Ne diyeyim şimdi?
Badegül, deme öyle ya. Hem amcanın yanında iyice bir düşünsen olur mu? Belki dönersin sonra ha? Dönersin, dönersin.
Kısmet. Hadi otobüs kalkıyor. Sana da hayırlı günler Sadık abi.
Laf sokmana lüzum yok kızım. Halim benim diyeceklerimi dedi. Cevabını aldı. Eğer sözümüz dinlenseydi bu noktaya gelinmezdi.
Hoşça kal Halim.
Ya hop! Gel Efe! Dur be oğlum yavaş.
Yavaş olur mu Sadık abi? Çok acele, çok önemli işimiz var bizim. Daha üst baş alacağız bana. Badegül gidiyor ama olsun. Bizim işimiz daha önemli, üst baş alacağız. Neden? Ben sana nedenini söyleyeyim abim. Çünkü Meryem abla öyle emir buyurdu. Böyle emir mi olur abi? Askerdeki komutanım mı benim Meryem abla da? Onun emrinden çıkmıyorum.
Aslanım, senin aklın ermez. Sen daha gençsin, karışma.
Bırak Allah aşkına ya. Var ya, delilendireceksiniz beni. Bütün köy başınıza yıkacağım ha. Kız bitti abi. Anlamıyor musun? Üzülüyor ya. Bile bile insan üzüyorsun sen. Hiçbir kalp yok sende. Kalpsiz mi kaldın abi?
Tamam be koçum. Basma damarıma. Şu işimizi bir halledelim. Sonra Gökova'ya gider bakarız bir hal çaresine. Bak söz veriyorum sana. Halim, sözüm sözdür bilirsin. Şu sular bir durulsun. Tortu dibe bir çöksün hele. Hadi düş önüme. Hadi. Hadi.